Vücut puanım doksan bir olmuş. <laughs> Düşmüş ya. Öncekinde doksan altı falanmış. <laughs> Vücut puanımı kırmış. Üzüldüm. Evet. E, kas kütleme yetersiz demiş. Normalde kaç olması gerekiyormuş? otuz iki doksanla otuz yedi altmış arasında olması gerekirken benimki otuz iki otuz ikiymiş. Peki. Çok o kadar da düşük değil. Ee, vücut kütle endeksim düşükmüş. Ee, normal on sekiz buçuk, benim on sekiz nokta üçmüş. Ya, o da çok düşük değil ama hani alt sınırın minicik aşağısında. <laughs> Vücut yağı düşük, su normal, protein normal, bazal metabolizma dokuz yüz elli sekiz kalori demiş. Nor benim mi? Yok, hayır. Benim bin yüz sekiz imiş. Viseral yağ normalmiş. Yok ki. <laughs> Yok ki. bir ile on arasında normal. bir diyor. <laughs> Kemik kütlesi normalmiş. Vücut yaşıma bu sefer yirmi demiş. <laughs> beş yaş daha mı küçüğüm? Güzel. İdeal kiloma elli iki diyor. Çünkü ben şu an kırk beş nokta kaç? kırk beş nokta on beşmişim. <laughs> Egzersiz eksikliği. <laughs> Benimki hani zayıf değil, egzersiz eksikliği. Dengeli sıska, zayıf kaslı, dengeli kaslı, tıknaz. Çok değişik ya. Burada gösteriyor. Son kilo değişiklikleri demiş. beş yüz gram almışım. <laughs> Çok tatlı. Son yağ kütlesi değişikliği. yüz seksen dört gram yağ almışım. Ee, bir nokta seksen yedi kilo almışım ama o da altı yüz on yedi gün önceyle karşılaşma, karşılaştırma yapıyor. yirmi sekiz Mart iki bin yirmi birde ö-, tartılmışım.
Peki. Bunlar çok önceki tartılmalarım. Bir ara kırk yedi kırk sekiz kilo civarında falandım. Sonra, e, kırk üçe falan düştüm. Tabii orada vücut puanıma bakar mısınız? yetmiş beş puan vermiş. Çok kötü. Hani, e, ameliyat falan geçirdim. Ya vücut yaşıma o zaman şey on sekiz yaşında demiş. Çok, <laughs> çok iyi. Yani üç nokta altmış kilo vermişim. Daha öncekine göre de dört buçuk kilo vermişim o zaman. Neyse tekrar aldım kilo arkadaşlar. Yani bu yine kırk beş kilo, fena değilim. Bir tek, e, kas kütlem yetersiz ya. Spor yapmam gerekiyor ama, e, pek, e, spor yaptım söylenemez. Sadece yürüyüş yani, o kadar. Spor yapmam lazım. <laughs>
Ne geliyor?
Hamburger yapacağız.
Melis Usta.
Hmm. Patates, patates, hamburger.
Bir tane öyle.
Yaşasın airfryer. Olcan da o sırada kahvaltısını hazırlayacak.
Evet.
İşe giderken götürmelik. Bundan ne kadar koymalıyım sence?
Bekle. Bakacağım.
İçinde de yok. Aa, bitmişti zaten. Hepsini koydum.
İşte koy hepsini.
Aynen.
Bir daha bir daha şey yapmayalım o da hani onun için ayrıca şey yapmasın.
Yani birazcık kızarmasını isteriz.
Evet. Airfryer gerçekten hayat kurtarıcı bir şeydir. on dakika verdim. yüz seksen beş derecede. Mutfağımız evet birazcık küçük arkadaşlar.
Just a little.
Birazcık evet. Ya iki kişi biraz sıkıntılı yani.
Just a little bit.
Bir de burger turşusu aldık. Tatlı ekşi. Şöyle. Ben güzel olacağını düşünüyorum.
Bebeğim.
Efendim?
Tahmin et ne yok.
Ne yok? Ne?
Salata.
Son salatalık mı o? Hayır, son salatalık değildi. Üç tane vardı.
Aa varmış, pardon, doğru. Hiç yok sandım ya.
Var.
Bir tane kalıyor.
Tamam, bir tane kalsın, yarın yerim.
Ya, yarın alırız.
Diye diye sonra çıkar alırız.
Ben söyleyeyim de. Sonradan.
Sonradan diyor laf işitmeyeyim yani, öyle mi?
Aynen öyle.
Hem bir de zaten sen havuç falan da yiyorsun, tamam mı? E, havuç da yiyorsun, salatalık o zaman yarısını kes derdim. Hani bir tane kalsa bir azıcık kes derdim, bırak derdim. Bence sıkıntı değil.
Hmm, bilmiyorum. Neyse ben şu önünden geçeceğim. Bir daha geçeceğim.
Tadına bakmak istiyorum. <gasps> Çok kötü. Açacağım. Açacağım. <laughs>
Hadi.
Yok, açamadım. Olcan da açamadı, gördünüz mü? Tamam, öyle ben de açardım. Yamuldu, o ne?
Lan.
Ben bir seferinde öyle yaparken bıçağı kırmıştım. Ay aşkım dikkat et. Korktum. O neymiş? Nasıl bir basınç öyle? Üf, dikkat et. Ne lan? Bir de böyle bir şey almış. Fasulye turşusu.
Ben seviyorum onu. Güzel bir şey o.
Ya bizde turşu var aslında. Annem kurmuş, bize de verdi. Bayağı kocaman, koca bir bidon turşu var. Ama bunu denemek istediğim için demiştim. Fasulye yoktu. Fasulyeyi de Olcan seviyormuş. Peki. Böyle bir şey. Ya buna Alman turşusu da diyorlar bu arada. Burger turşusunda. Bir tık tatlı ya. Böyle üstü böyle bu arada. Bunlar ne? Hmm, bir şey değil mi? Şu an bu McDonald's ve şey tadında. Burger King tadında.
Şu an Whopper tadı alıyorum.
Whopper Junior olacaklar.
Fasulye turşusu.
Hiç fasulye turşusu yemedim bu arada sanırım.
Gel. Kameraların önünde.
Küçülüyor ki.
Bence güzel.
Aşkım tamam, yarısını yiyeceksin öyle. Oo, kaç tane yedin?
Üçüncü bu.
Fena değil, güzel. Ama aramam. Tat olarak o kadar değil yani.
Bir tık daha çıtır olsa daha güzel olmuş. Çok kadar çıtır değil. Biraz yumuşak. Ben bir tık daha, ben bir tık daha çıtır seviyorum.
Ben asıl şu an şu burger turşusunu tatmak istiyorum. Bu nedir?
Pardon. Siz onu tadarken ben de şuradan.
Yani kokusunu size şu an göndermek isterdim. O kadar hani direkt Whopper, iç, Whopper'ın içindekinden.
Şu an Şu an Whopper kokuyor zaten ya.
Ne kadar tatlı.
Bir tane de bana ver.
Hmm.
Bana da ver. Burası turşu ya.
Koku olarak aynı da tat olarak çok aynısı değil.
Burası turşu ya.
Ay, aynı tat değil.
Bu bayağı ben şey yedim ben. Şekere bulanmış salatalık yedim ben şu an.
O üstündeki minik şeyler aslında şeker, şekerli tat veren şey. O üstündeki minikler bence şekerli tat veriyor.
Bilmiyorum artık.
Neyse, o bir tık yıkar, yıkar öyle koyarız. Çünkü hoşuma gitmedi o tık, çıtır çıtır. O sırada ben şu marulları sirkeli suya ıslayayım. Patatesler kızarırken. <laughs> Ne olacak, git başka yerde soyuyor.
Ben de havuç soyacağım.
Yiyeceğim her sonunda.
Ne var ya?
Nerede, nerede? Çalışma masasında mı soysun? Komik. Hmm, yani evde iceberg vardı. Iceberg koyacağım. Yani sizde ne sirkesi varsa tabii de. Bende elma sirkesi var şu an. Bir kabak.
Sirke elimde kalmasın. Sığmasın da. Şöyle göstereyim de. Baba Burger yazan daha tombik bir e, köfteye sahipmiş. Bu güzel. Çözülmesini beklemeden pişireceğiz. Tavada sekiz dakika demiş orta ateşte. Ben valla fritöze atacağım.
Bakayım mı?
Bak tombik. Açarken ondan sonra pıt.
Ne oldu? Hmm, iyiymiş. Tabak bulayım, tabak tabak. Şunu vereyim mi? Şu olur mu?
Bence bunun biraz daha ihtiyacı var.
Aynen.
Şöyle bir derece bir saat bir beş dakikada.
Şunu vereyim mi?
Kayık tabak yok mu aşkım?
Kayık derken şunlardan mı istiyorsun?
Kayık. Ne demek kayık?
Düz.
Hayır. İnce uzun.
Kayık tabak.
Kayık. Tabak. O bir yemek tabağı.
Düz tabak. Tamam.
Alttakiler servis tabağı, küçük olanlar pasta tabağı.
Tabağı. Tamam, bu da kayık tabak mı o zaman?
Evet.
Tamam, ben tabak ismi bilmem. Bana ne?
Arkadaşlar, e, yani tabakları, tabakları nasıl adlandırıyorsunuz?
Bana ne? Bana tabak isimleriyle gelme.
<laughs> Çok önemli. Yani mesela bu kayık tabak. Bilmiyorum başka bir şey diyor musunuz? İsterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Bu kayık tabak. Bu bir kayık tabak. Ne diyeyim? Elips şeklinde olan falan.
Peki.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Kayıtta mı?
Ne oldu? Aha, kayıtta.
Tamamdır.
Selam, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Trafik polisi. Fosforlu kalemciğim.
Efendim canım.
Ne yaptın?
Ehliyet ruhsat.
Marul yıkıyorum sadece.
Şey, arabayı sürmüyoruz ki.
Oldukça kabarık bir e, hamburger.
Benimki de öyle.
Olcan'ınki bir tık daha hani. Dedik bu sefer sofraya değil de buraya oturalım. Çünkü neden? Çünkü Netflix. Dün birinci bölümünü izledik. Evet, benim izleme listem gerçekten en son <laughs> e, yarım bıraktığım bazı şeyler olmuş. Sıcak Kafa. Bilmiyorum yani, çok değişik geldi konusu. Aslında ilk bölümden de e, hani bilmiyorum, çok sanki böyle şey yapamadım. Bağ kuramadım. Dur bakalım, ikinci bölümde belki daha şey izlerim böyle, ne bileyim. Daha dikkatli izlerim falan. Emin değilim.
Bakalım, göreceğiz.
Aynen. Hadi biz yemeğe kaçar. Evet. Bugünkü video <laughs> yüklenirken birazcık e, uzun sürdü. sekizden dokuz buçuğa kaydık ama yine de güzel bir performans. <laughs> Evet, vallahi biz bir tık daha uyku moduna geçtiğimiz için diziye burada devam edeceğiz.
O zaman.
Biz kaçar.